Görebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncülük kupası için Sertaç kardeşimi bekliyoruz.
That crowd underneath them clouds can't get close.
Evet, e, yarışçılar garajı olarak bizim hazırladığımız, e, bizim emek harcadığımız üçüncülük kupasıyla Sertaç kardeşimizi sahneye davet ediyoruz.
I let her get high, she want and she feel that. Convertible drop feel, eighty-seven the top hill. Back. You know what it is. Yeah, yeah. You know what it is. Y'all already know what it is, man. If you don't, you should by now.
Evet, Sertaç kardeşimiz basıklık yarışması üçüncüsü. Kendilerini tebrik ediyoruz. Kardeşim bu iş için bayağı bir emek harcadı. Anıl kardeşim iki gündür bizimle beraber zaten bütün organizasyonumuzda koşturdu.